Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda değişim şart diyeceğiz. Neden değişim şart diyoruz? Çünkü değişmeyecek tek şeyin değişim olduğunu hepimiz biliyoruz. Artık yirmi yıldan beri iktidar olan A K P artık bu ülkeye ne verebilir sorusunun cevabını sormamız gerekiyor. Yani yirmi yıldan beri ne yapmadılar da bu son beş yılda yapacaklar. Yani üç market yerine daha çok mu market gezeceğiz? Ya da kıymanın fiyatını mı takip edeceğiz? Ya da soğanın patatesinin artık ne olacağını mı e, tahmin edebileceğiz? Aslında bize hiçbir şey vaat etmiyor. Onun için değişim şart. Değişmeyecek tek şey değişim. Aslında herkes diyor ki Erdoğan çok temiz bir adam, altındaki adamlar pis. Aslında işin teorik kısmı şu. Ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek oraya gider. Ön düğme nasıl iliklenirse alt düğmeler de aynı şekilde devam eder. Aslında onların anlayacağı tabirle hoca ne yaparsa cemaat de öyle yapar. Değişim gerekiyor. Değişim için de tek şey bizlerin vereceği oy. Mutlaka oy kullanalım. Sandıklara gidelim. Bu değişime biz de ortak olalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.